T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Adem Yavuz Arslan'ın "Raflar boş ama parklar güzel, yine gelecek ben" başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın kalabalık bir heyetle geldiği Birleşmiş Milletler programında geçen yıldan farklı ne var diye dönüp eski yazılarıma ve haberlere baktım. Mesela tam bir yıl önce yirmi bir Eylül iki bin yirmi bir'de bu köşede Erdoğan New York'ta Türk'ün Türk'e gaz vermesi başlıklı bir yazı kaleme almış ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın A B D temaslarını anlatmıştım. Yazıyı tekrar okudum. O gün yaptığım yayına yeniden baktım. Diyebilirim ki geçen yıldan farklı olarak akılda kalacak iki nokta var. Birincisi, dünya liderlerinin tamamı Londra'da Kraliçe Elizabeth'in cenaze törenindeyken Erdoğan'ın Central Park'ta yürüyüş yapması. İkincisi ise P B S televizyonuna verdiği demeçte söylediği A B D'de raflar boş lafı. Gerçekten de diğer her şey neredeyse birbirinin aynısı. Hatta Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yaptığı konuşma da neredeyse birbirinin kopyası. Erdoğan'ın A B D ziyaretleri son yıllarda, özellikle de son yedi sekiz yılda fazlasıyla rutine döndü. A K P'nin başarı hikayesi yazdığı iki bin iki iki bin on iki arasında Erdoğan A B D'de büyük ilgi görür, üst düzey temaslarda bulunur, kalburüstü düşünce kuruluşlarında konuşmalar yapar ve reytingi yüksek yayınlara çıkardı. Aynı şekilde Beyaz Saray'da ve A B D Kongresi'nde itibar görürdü. Ancak tekmili birden Reza Zarrab'ın önüne yatmaya başladıkları günden bu yana Erdoğan başka bir lige savruldu. Demokrasi ve hukukun üstünlüğü geriledikçe Erdoğan'ın popülaritesi de düştü. Erdoğan'ın Trump'la olan sıra dışı ilişkileri bile bu düşüşü engelleyemedi ve Biden'ın seçilmesiyle birlikte iyice dip yaptı. Politik atmosfer böyle olunca Erdoğan'ın A B D temasları da giderek önemsizleşti, öyle ki artık rutine döndü denebilir. Şöyle ki Erdoğan'ın zırhlı makam araçları önceden askeri kargo uçaklarıyla A B D'ye geliyor. Erdoğan, bakanlar ve çok sayıda davetli ise Türkiye'nin devasa V I P uçak filosunu kullanarak heyete dahil oluyorlar. Onlarca gazeteci, yüzlerce davetli eşliğinde gelinen New York sokaklarında konvoy yapılıyor ki ne kadar çiğ karşılandığını söylemeye bile gerek yok. Sonuçta medeni hiçbir ülkenin liderinin New York sokaklarında konvoyunu göremezsiniz. Erdoğan, A B D ziyaretlerine mutlaka Yahudi din adamları, sivil toplum ve lobi temsilcileriyle görüşerek başlıyor. Yalnız bir yanlış anlama olmasın. Ben Erdoğan neden Yahudi teşkilatlarla bu kadar sıkı fıkı diye sormuyorum.
Aksine A B D'deki güç odaklarının hepsiyle iyi olmasından fazlasıyla memnun olurum. Burada dikkat çekmek istediğim Erdoğan'ın A B D rutini. Erdoğan'ın bir diğer rutini ise bizzat kendisinin kurdurup başına akrabalarını atadığı örgütlerin programında konuşmak. Adı yolsuzluk skandallarıyla anılan Türk-Amerikan Yönlendirme Komitesi, TÜRGEV, Turken ve Ensar Vakfı organizasyonlarında konuşan Erdoğan, bir nevi A K P grup toplantısını New York'tan yapıyor. Birleşmiş Milletler Genel Kurul salona girerken korumaları mutlaka olay çıkarır, konuşmasında ise boş sıralara konuşur. Her ne kadar havuz medyası tarihi konuşma vesaire diye verip hatta salonu Photoshop'la doldursa da Birleşmiş Milletler Genel Kurul konuşmaları zaten boş sıralara yapılır. Çok özel bir durum olmadığı sürece liderler o kürsüden aslında kendi ülkelerindeki seçmenlerine hitap ederler. Erdoğan ve ekibi bulabildikleri ülke liderleriyle ayaküstü görüşmeler yapar, beraberinde gelenler de New York'un ünlü et mekanlarıyla Apple mağazası arasında mekik dokuyup döner. Bu rutine son iki yılda yeni bir ayak daha eklendi. Biden'dan randevu beklemek. Malum olduğu üzere A B D Başkanı Biden'la Erdoğan'ın arası pek iyi değil. Daha doğrusu Biden yüz vermiyor. Göreve geldiğinde uzun süre aramadı. Yüz yüze görüşme randevusu vermedi. En önemlisi Beyaz Saray'a da davet etmedi. Erdoğan ve ekibi geçen yılki Birleşmiş Milletler toplantısı esnasında Biden'la görüşmeyi çok istiyordu ama olmadı. Erdoğan Türkiye yolunda yaşadığı hayal kırıklığını saklamadan konuşmuştu. Bu yılda benzeri bir durum oldu. Erdoğan ve lobi ekibi haftalardır Beyaz Saray'dan davet koparmaya çalışıyordu. Ancak ben bu yazıyı yazdığım saatte Biden'dan hala olur gelmemişti. Nitekim Birleşmiş Milletler koridorunda Reuters muhabiri Hümeyra Pamuk'a konuşan Erdoğan görüşmeye dair soruya "O Biden, ben de Erdoğan'ım" diye cevap verdi ki bu Biden'dan yine istediğini alamadığını gösteriyordu. Biden'ın zirve onuruna verdiği resepsiyonda karşılaşıp ayaküstü selamlaşırlarsa o fotoğrafı manşetlere çektirecek. Bakmayın Erdoğan'ın zaman zaman "Ey Amerika" diye efelenmesine. Erdoğan A B D'yi her zaman çok önemsemiştir ve Biden tarafından Beyaz Saray'da kabul edilmeyi büyük bir iştiyakla bekliyor. Erdoğan'ın New York rutini Birleşmiş Milletler Genel Kurul konuşmasında da devam etti. Konuşma geçen yıl yaptığı konuşmayla neredeyse aynı. Zaten Erdoğan'ın bu konuşmalardaki amacı Türkiye'deki seçmeni. Özetle Erdoğan çok masraflı bir Türk'ün Türkiye propagandası yapıp dönüyor. Peki A B D'de havalar nasıl? Gerek buradaki yazılarımda gerekse YouTube yayınlarında durumun vehametini anlatıyoruz ama sanıyorum yeterince anlaşılmıyor. Erdoğan, Semerkant'tayken A B D yönetimi Güney Kıbrıs'a yönelik silah ambargosunu kaldırdı.
Uzun yıllardır süren bu ambargo eskiden gündeme bile gelmezdi. Ankara'nın tepkisini önemseyen Washington artık Türkler ne der bile demiyor. Temsilciler Meclisi Başkanı da Ermenistan'a gitti. Kongre Erdoğan'ın dört gözle beklediği F on altı satışında bile ayak diretiyor. Bütün bunlar aynı gün içinde oluyor ve Erdoğan böylesine kritik bir zamanda Biden'la görüşemiyor. Erdoğan'ın o Biden, ben de Erdoğan dediğine bakmayın. Biden Beyaz Saray daveti yapsa koşa koşa Washington'ın yolunu tutacak. Açıkçası ortada uzun uzun siyasi analiz yapmaya değer bir durum yok. Erdoğan'ın son seyahatinden akıllarda Central Park'ta yaptığı mizansen yürüyüş ve P B S'e söylediği A B D'de raflar boş yalanı kalacak, diyor Adem Yavuz Arslan T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.